Fenerbahçe'nin kalesinde Volkan oynayacak. Savunmada kanatlarda sağda Gökhan, solda Ziegler. Ortada Egemen Yobo. Meireles, Mehmet Topal orta alandaki ikili. Hemen önlerinde Christian. Solda Sol, sağda Kuyt ve forvet Webo. Fenerbahçe'nin 11'i. Lazio kalede Marchetti ile maça başlıyor. Savunmadaki üçlü Siani, Sana, Radu. Hemen önlerinde Onazi. Sağda Gonzalez ve solda Lulic. Onların önündeki üçlü Candreva, Hernanes, Ederson ve forvette genç oyuncu Çek Santrafor Kozak görev yapacak. Miroslav Klose maçta yedek kulübesinde. Fenerbahçe ve Lazio takımları müthiş bir atmosferde oyun alanına geldiler. Çeyrek final ilk maçı rövanş seyircisiz ve Lazio bu maçı oynadıktan sonra pazartesi günü Roma ile derbi oynayacak. Bu maçla ilgili de Vladimir Petkovic'e çok soru soruldu İtalyan medyası tarafından Roma maçıyla ilgili. Petkovic Türkiye'de Samsunspor'un teknik direktörüydü. Young Boys'a karşı yine teknik direktördü. Fenerbahçe'ye karşı oynayan Young Boys'ta. Fenerbahçe'nin 11'i ceza sınırında Volkan, Caner, Mehmet Topal. Taktiksel anlamda dağılım ekranda Fenerbahçe takımında. Savunmanın ortasında Egemen, Yobo, Meireles, Mehmet Topal, Webo ve Sol. Hemen sağda Kuyt. Maçın İskoç hakemi Colum görüntüde. Maçın hakemi İskoç hakem Colum şu anda yardımcılarına bakıyor. Avrupa Ligi çeyrek final ilk maçı. Colum mücadeleyi başlatmak üzere. Fenerbahçe maça başladı. Uzun pas Egemen'den. Sana ceza sahası içinde birinci direk organizasyonu Gökhan. Lulic. Christian. Hareket klas. Şimdi de pas. Sol önünde buldu. Ceza sahası. İtalyanlar hemen kapanıyor. Topun başında Christian var. 16. dakika.
Christian barajdan. Çok uzak mesafe. Lulic. Ceza sahası içi Marchetti uzandı. Direkten döndü. Direkten dönüyor top. Çok kritik bir pozisyon. Bir orta daha şimdi. Topun gelişine sol. Top yine Fenerbahçe'de. Sol, solda. Korner. Bu hata savunmada. Sol son anda uzanıyor kaleci ve direk. Marchetti. Sol, Marchetti ve direk. Gökhan'dan pas. Webo. Kayt. Hemen yanında Gökhan var. Kayt gitti. Kayt topu aldı. Şimdi Gökhan'a. Kayt ceza sahası içi. Kale sahasının orta. Taç Fenerbahçe'nin. Taç kullanıldı. Maçın hakemi ilk yarıyı bitirdi. Yardımcılarına bakıyor şimdi. Maçın İskoç hakemi. Maçta ikinci yarı başladı. Meireles. Tekrar Christian, faul. Faul. Oazi ikinci sarı, kırmızı çıkacak, çıktı. Kırmızı kart. Lazio 10 kişi. Onazi. Kırmızı kart. Maçın hakemi William Collum bu hareket sonrasında Christian'a ikinci sarı ve kırmızı kartı gösteriyor Onazi'ye.
20 yaşında Nijeryalı oyuncu kırmızı kartı gördü. Meireles pasını verdi. Mehmet Topal. Gökhan. Şimdi pas. Meireles direkten dönüyor, inanılmaz. Direkler bu akşam istemiyor sanki. Direkten dönüyor top. Meireles. İkinci direk. Meireles. Kaleci uzandı direk. Yine direk. Akıl dolu bir vuruş Meireles'ten. Meireles tam gol sevinci yaşamak için bekliyor direk. Radu. Hernanes. Volkan. Zor bir top. Çünkü önü biraz kalabalık. Volkan kontrol etti. Gökhan. Ortaya doğru dışarıya. Sow. Bir pozisyonda kaleci Marchetti. Kaleci Marchetti artık sarı kartı hak etti. Çünkü maçın başından beri ağır hareketler, iki defa uyarı aldı. Marchetti'ye sarı kart. Meireles tekrar kaleye Marchetti. Marchetti korner. Nefis vuruyor Meireles. Uzandı ve kornere attı Marchetti. Mehmet Topal. Meireles tekrar kaleye baktı. Yine vurdu Marchetti. Meireles. Ceza sahası içi elle oynama beklense ama hayır. Lazio'lular topu kontrol ediyorlar. Dışarıya gidiyor top. Çok tehlikeli bir atak. Mehmet Topal tekrar Meireles. Sol. Christian. İnce pas düşüncesi Marchetti. Meireles.
Kayt'a doğru. Kayt çevirdi. Kafa dışarıya. Webo. Mehmet Topal. Kayt aldı topu. Webo koşu yaptı. Webo'ya doğru. Webo kurtardı. Şimdi pasını verdi. Sova. Ceza sahası içi. Sov kaleye doğru dışarıya. Korner. Gökhan'a doğru. Tekrar Caner. Elle oynama. Elle oynama itirazı. Yardımcı hakeme baktım, verdi. Penaltı. Yardımcı hakem penaltıya doğru gitti. İskoç hakem penaltıyı gösteriyor. İşte penaltı. Elle oynama. Bakın çizgi hakemi ve yardımcı köşeye doğru yöneldiler ve hakem penaltıyı verdi. Elle oynama. Radu. Radu sarı kart. Fenerbahçe penaltıyı kullanacak. Pierre Webo. Kaleci Marchetti şu anda kalesine geçiyor. Kadıköy'de çok kritik bir an. Çeyrek final ilk maçı penaltı. Topun başında Pierre Webo. Kaleci Marchetti kalesinde. Webo İskoç hakem işaretini verdi. Webo geldi. Webo attı golü. Gol Webo. Webo Kadıköy ayakta. Kadıköy ayakta. Kadıköy ayakta. Webo, Fenerbahçe 1, Lazio 0. 79. dakika. Pierre Webo. Fenerbahçe 1, Lazio 0. Fenerbahçe 1-0 önde, tam 78 dakika beklenen gol. Ağlara giden top. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Çeyrek final.
Mauri. Caner. Caner kaleci uzandı, Marchetti gol! Gol! Kuyt! Kuyt imzayı attı işte böyle Kadıköy'de. Kuyt'ın golü, Fenerbahçe 2, Lazio 0. Fenerbahçe'nin gecesi. Caner kaleci Marchetti. Kuyt geliyor, tavana gönderdi. Kuyt. Caner kaleci Marchetti. Kuyt. Fenerbahçe 2, Lazio 0. Atan yönü değişti. Solda Caner. Ziegler hareketli. Kuyt. Fenerbahçe Kadıköy'de Lazio 2-0 mağlup ediyor değerli futbol severler. Fenerbahçe 2, Lazio 0. Rövanş Roma'da seyircisiz ve Fenerbahçe yarı finali bir ucundan yakalıyor artık. Fenerbahçe 2, Lazio 0 maçın sonucu.